Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine çok güzel bir model tasarladım sizler için. Umarım modelimi sizler de beğenirsiniz. Gerçekten çok hoş ve güzel oldu. Şöyle modelimi göstereyim. Tasarımı bana ait hanımlar. Bu şekilde bir model çıkarttım. Gerçekten hoş oldu. Şöyle göstereyim. Sıralı giden bir model. Bu mavi kısımları sıralı gidiyor hanımlar. Daha sonrasında üstteki çiçeklerimizi yapıyoruz. Başlangıç kısmında yine tığ battımızın üzerine ilk önce bu alt kısmını, daha sonra da üst kısmını giderek modelimiz tamamlanıyor. Şimdi ben size başlangıç kısmından anlatacağım tekrar modeli. Bu şekilde üç tane tığ battısı yaptıktan sonra modelimize başlıyoruz. Burada da aynı şekilde yaptım. üç tane tığ battısı yaptıktan sonra yazmamızın bir kez tığımın üzerine doluyorum ve sıradaki tığ battısının içinden kapattım. iki ve iki olarak çektim. Hemen buraya bir yuva oluşturdum. Oluşturduğum yuvanın içine beş tane zincir çekiyorum. İçinden kapattım. Bu şekilde o yuvanın içinden beş zincirimi kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Yine aynı yuvanın içinden buradan kapatıyorum. iki ve iki olarak çektim. Hemen küçük bir yuva daha oluşturdum. beş tane zincirimi çektim. Bu yuvanın içinden tekrar kapatıyorum. Bu şekilde yine bir zincir, bir kez doladım. Aynı yuvanın içinden kapattım. iki, iki olarak çektim. Küçük yeni bir yuva oluşturdum. Tekrar beş tane zincirimi çekip bunun içinden kapatıyorum. üç tane bu şekilde yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zincir çektim. Buradan üçüncü tığ battısının içinden kapatıyorum. bir, iki ve üç. üçüncü tığ battısından kapattım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kapattım. Arada yine üç tane tığ battısı atlıyorum. üç zincir çektim, bir diğerinden kapattım. üç zincir çektim, bir diğerinden kapattım. üç zincir çektim, diğerinden kapattım. Arada bu şekilde üç tane tığ battısı atladık. Tekrar bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. iki ve iki olarak çektim. Yuvamızı oluşturduk. beş tane zincirimi çektim. Bu yuvanın içinden kapattım.
Bir zincir çekiyorum. Tekrar yeni bir yuva oluşturmak için aynı yerden kapattım. iki, iki olarak çektim. Yeni yuvamı oluşturdum. beş zincirimi çekip bu yuvanın içinden buradan kapatıyorum. Tekrar bir zincir, bir kez doluyorum. Yuvanın içinden kapattım. iki ve iki olarak çektim. Yeni bir yuva oluşturdum. Tekrar beş tane zincirimle buradan kapatıyorum. Evet, yine üç tane olduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı zincirimi çektim. üçüncü tığ battısından kapattım. Arada üçer zincirimi çekip üç tane tığ battısı atlayıp modelimizin anlattığım şekliyle hanımlar kurarak ilk sırasını tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde. İlk sıramız bu şekilde oluyor. Şimdi ikinci sıramızı anlatacağım. Şunu ben şuradan bir kapatayım arkadaşlar. Evet. İkinci sıramızda yine şöyle bir ve ikinci tığ battısından ipimizi kapatalım. Buradaki tığ battısından ipimizi kapatalım. Yani şu şekilde anlatayım. Evet. Buradan ipimizi kapattık. Bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. iki ve iki olarak çektim. Bu şekilde başlangıcımızı yapalım hanımlar. Buraya hemen yuvayı oluşturdum. Üst sırada altı tane zincir çekeceğiz. Bu kirpiklerimizi burada beş çekmiştik. İkinci sırada altı tane çekiyorum. altı zincirimi çektim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Buraya tekrar bir yuva oluşturacağım. iki ve iki. Yeni yuvamı oluşturdum. altı tane zincir. Buradan kapattım. İçinden tekrar bir zincirle yeni bir yuva oluşturmak için sabitledim. iki ve iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirimi çektim. Buradan kapatıyorum. Tekrar bir zincir ile hemen bu yuvanın içinden tekrar bir yuva oluşturdum. iki, iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirimi çektim. Hemen buradaki yuvanın içinden kapatıyorum.
dört oldu. Bir zincir, tekrar yuva oluşturuyoruz. iki, iki olarak çektim. üç, dört, beş, altı. altı zincirimle kapatıyorum. Bir zincir, bir kez doladım. Yine aynı yerden kapattım. iki, iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buradan kapatıyorum. Evet, şu an altı tane oldu. Son bir tane daha yapacağım. Bir zincir. Yine aynı yerden kapattım. iki ve iki olarak çektim. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Hemen buradan kapatıyorum. Toplamda yedi tane bu şekilde yaptık hanımlar. Bakın. Bunu buradaki tepe noktasından kapatıyorum. Buradaki yaptığımız yerden kapattım. Bakın şöyle. Hemen şöyle tekrar göstereyim. Kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincirimi çektim tekrar. Şöyle göstereyim. Buradaki yine tığ, ilk tığ battısının içinden kapatıyorum. Kapattım. Bir diğerine geçiş yapmak için bir kez doluyorum. Hemen sıradaki tığ battısının içinden böyle iki, iki olarak çektim. Yuvamı oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi çektim. Hemen bunun içinden ilk kirpiğimi yuvamızın içine sabitledim. Bir kez dolu zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım. iki, iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine aynı yerden kapattım. Şöyle göstereyim. Tekrar bir zincir. Yeni yuvamızı oluşturuyoruz. iki, iki olarak çektim. altı zincirimle buradan kapattım. Bir zincir, bir dola, yeni bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi çektim. Kapattım. Bakın bu şekilde hanımlar devam edeceğiz. Yine burası yedi olunca buradaki yerimizi kapatıp aynı burada anlattığım şekliyle devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekilde. Şimdi bir tane de çiçeğinden göstermek istiyorum. Yine koyu morla devam edeyim. Burada da hanımlar ipimizi sabitliyoruz.
Bakın. Şu sonradan yaptığım sıranın en sondaki bu kirpiğin içinden ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincirimi çektim. Şöyle ipimi biraz uzatıyorum. Şöyle şu zincirin altından girdim. Şöyle zincir alarak ilmeğimi aldım. iki oldu. Yine altından girdim. Şöyle zincirle ilmeğimi aldım. üç oldu. Uzatmanıza gerek yok fazla hanımlar. Şöyle olması yeterli. üç. İpimi aldım, ilmeğimi uzattım. dört. Altından girdim, ilmeğimi aldım, uzattım. beş. Aynı şekilde altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bakın böyle alıyoruz. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmiyi de şöyle şuradaki ilmeğimin içinden aldım. yirmi. Evet. yirmi tane ilmeğimi aldım. Bu şekilde hepsini birlikte ilmeğimin şöyle içinden geçirdim. Bakın arkadaşlar, fıstık oyası yaptık. Hemen şöyle bir zincirle burayı kapattım. Ve tekrar bu yuvanın içinden sabitliyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz tane zincir çektim. yirmi de çekebilirsiniz. Hemen bakın şuradaki yine bu mavi ipimle yaptığım yuvanın içinden burayı sabitliyorum.
Bir diğer ucundan sabitledim şöyle. Kapattım. Tekrar şöyle düzünü çeviriyorum. Şöyle. Bir, iki zincir çektim. Buradaki zincirimin içinden kapattım. İki zincir çektim. Kapattım. İki zincir çektim. Kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Kapattım. dört. iki zincir çektim. Kapattım. beş. iki zincir çektim. Kapattım. altı. iki zincir çektim. Kapattım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane doldurdum arkadaşlar bu şekilde. İkişer zincirle on yedi tane kirpiğimizi doldurdum. Evet arkadaşlar, on yedi tane yaptım. Yine buradaki mavi yuvamın içinden şöyle göstereyim. İçinden bir tane sık iğne ile kapattım. Bir de zincir çekip ipimi koparıyorum. Şu şekilde oldu. Şu iplerimizi yine temizleyelim. Hem kolay hanımlar hem de gösterişli hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fıstık modelim de şu şekilde. Şu açık rengini göstereyim. Daha belirgin olur. Evet. Şöyle elimle düzeltip tekrar göstermek istiyorum. Gerçekten hoş oldu modelim. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Benim için gerçekten çok önemli. Evet, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hanımlar. Hoşça kalın.